Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gelin şöyle bir tokalaşalım bugün. Hava yine çok soğuk. Aşırı derecede bir kar yağışımızdan sonra artık kar yavaştan durdu. Evet, hava da açılmaya başladı. Ama şu anki yağan karı da hep birlikte şöyle görebilirsiniz. Bayağı bir yağdı. Erimese, bakın erimese bir metre kar olurdu burada. Ama eridi. Gün içerisinde sürekli havanın sıcak olmasıyla birlikte erime gerçekleşti. Yoksa işimiz bayağı bir zordu. Bugün kapıyı açacağız. Hayvanlarımızı dışarı çıkartacağız. Şöyle karın seviyesini buradan da görebilirsiniz. Bayağı bir koskoca, kaç santim bilemiyorum. Şimdi kestiremiyorum ama güzel bir şekilde <laughs> yağışımız gerçekleşti ve bitti. Kar temizliktir. Kar hijyendir. Kar bir dezenfektandır arkadaşlar. Şimdi ileri doğru gidiyorum. Yani kar yağışı içerisinde mesela tavukları dışarı bırakabiliriz. Ben şayet sabah şöyle bir kümesimizi açacağım sizlerle birlikte. Yani farklı içerikler çekemeyeceğiz bu ara. Bu ara çünkü kar yağışı durdurdu arkadaşlar. Artık durdu ya. Zaman durdu abi. Mecbur. Şöyle açamıyorum da. Kapıyı da açamıyoruz. Bak nasıl edeceğiz. Babam telgraf yapmış dün. Neden onu da söyleyelim. Şimdi kar yukarıdan bastığı için kapıyı engelliyor yukarıdan, tamam mı? O yüzden tam açamıyoruz. Şimdi böyle yarım açtık. Bakalım tavuklarımız kara çıkacak mı? <laughs> Nereye kız? Bak atla karın içine bir gömül. Millet de seni izlesin kardeş. Hele bir atla karın içine kızım. Hadi. Ben atla. Bir kar atlasın da bir gül al. Atlamadı. Tavuklar o kadar aptal değil. Şimdi soğuğu da hissediyor. Etrafta çok farklı görünüyor muhtemelen şu an gözlerine. Ne yapacaklarını bilmiyorlar. Ama kara çıkıp böyle bir gezmelerini istiyorum. Çünkü ayakları bir temizlensin hayvanların. Kar dediğim gibi temizliktir. Çamur yok. Gayet iyi ve sağlıklı gelir hayvanların bacaklarına falan. <laughs> Bizim kara oğlan gömüldü karın içine. <laughs> Maşallah. İşte karın içinde çok tatlı duruyorsun sen ula. Bembeyaz karın içinde simsiyah bir oğlan. Heh, aslanım benim. I am Cemal. Evet. Hayvan şu an çok şaşırmış durumda. Kar nasıl bizlerin gözlerine nasıl vuruyorsa yorucu bir şekilde. Dikkat edin, tavuğun hareketleri de şu an çok değişik. Etrafı böyle net göremiyormuş gibi hareketlerde bulunuyor. Her yere bakıyor kapı. <laughs> Ama bir şey yok. Dümdüz bir ova. Her yer bembeyaz. Bir de tavuklar ve horozlarımız elli metreden uzağa da göremiyor ayrıca. Ee, hal böyle olunca hayvanın şu an kafa karman çurman oldu. Alışana dek. Bir de bakın.
<laughs> Neyse. Bir bu çıktı dışarıya. Diğerleri çıkmadı. Maşallah. Çocuklar siz gelmiyor musunuz dışarı? İçeride de kar yiyorsunuz ha. Sabahtan akşamadan. Susuzluğu gidermenin en kolay yollarından birisi. Kekliklerimiz de sabah saat beş gibi ötmeye başladılar. Yerlerini çok sevdiler. Şimdi kümese girdik. Söyle hızlı bir şekilde burada bir. Sonrasında benim Gogo'mu sevim. Ay Gogo ben seni yerim. Gogo Gogo kaşık kızım seni. <laughs> Evet arkadaşlar. Arkaya doğru emin adımlarla yavaş yavaş ilerliyorum. Arkadaki ferik takımımızı şu an görebiliyorsunuz. Hava dışarı dışarısı çok soğuk ve karlı olmasına rağmen içerisi kuru ve güzel. Tavuklar için kuru ortam çok önemli. Islak olsa burası emin olun hastalık daha fazla olurdu. Ama kar yağışı, dışarıdaki kar yağışı şu an çamur olmadığı için dışarı çıkabilirler. İzin veriyorum. Çıkıp ayaklarını böyle bir karın içinde dolaştırıp kendilerini böyle biraz daha ferahlatabilirler. Tamamen kendi tercihleridir. Böyle açtık biz kapıyı, siz bilirsiniz kardeş. İster gidin, ister gitmeyin. Bizi alakadar etmez. Tavşanlarımıza hemen biraz yem vereceğim gelmişken. Çünkü bekliyorlar. <laughs> Tavşan olarak beyaz tavşanlarımız kalacak. Diğer tavşanlarımızı göndereceğim kardeş. Al. Alın aslanlarım benim. Yemizi yiyin. Ha, acıkmışlar. Karşı kümese geçmeyeceğim bugün. İçeri kümeste böyle dolaşacağız. Ve sizlere teker teker hayvanlarımızı göstermeye çalışacağım. Sultanlarımız. Bu alttan gelen yeni nesil sultanlarımız bu arada. Feriklerimizden büyüttüğümüz damızlık adayı diyebilir miyiz? Diyemeyiz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda seçeceğiz damızlık olabilir mi olamaz mı diye. Ayam Cemani kafesimiz de burada yine. Bunlar da bak hayırlısı. Makineyi full doldurduk ya. Buraya girmiş şu an full dolu. Şuraya bir bakalım. <laughs> Brakerlerim, cüce koşinlerim iyi iyi. Ölüm yok. Onlara bakacağım. Şu an gezmemizin tek sebebi hayvanların herhangi bir birinde bir sıkıntı var mı onu gözlemliyoruz arkadaşlar. Çok şükür şimdilik herhangi bir problem görmedim. Şimdi dışarı çıkıp diğer kafesi açalım. Hadi bismillah. Diğer kafesimiz. Kekliklerime baksanıza. Çok sevdiler yerlerini ya. Çok şükür. Tam istediğimiz gibi oldu yani. Şimdi şöyle arkaya doğru yerleşeceğim. Şurayı açacağız. Bizim köylüleri açmamız lazım. Aha. Ha, ha, odun yok. Nasıl kuş edeceğim? Hı. Ha, var. Hele hele. Hele. Gel. Gel çatlamış gel. Yumurta salacak ya bak. Hemen o tarafa gidiyor.
Ama gitmedi. Neden? Çünkü korktu arkadaşlar. Karı bu kadar yoğun daha önce görmemişti. Şu an yumurta saldığı noktayı kestiremiyor. Nereye salıyordum diye. Karın içine battı bak bak. <laughs> Uça- <laughs> Kara yapıştığı için uçması çok zor oldu hayvanımızın ama sonuç olaraktan başardı. Güzel, <laughs> güzel. Bu görüntüleri görmek beni mutlu ediyor. Geçen videomuzda suluğun tepesi kar iken şimdi suluğun kendisi bile kara gömülmüş durumda. Hafif de erimiş. Oh. Şu kapaklı sulukları sorup duruyorsunuz ya bana. Aha, size de söyleyeyim. Bu üstten kapaklı şamandıralı bir suluk sistemi. Bunun nereden alıyorsunuz? Ben Kanatlı Shop'tan aldım arkadaşlar. Hatta bu suluğun altını aşağıya linkini bırakayım, gidin alın siz de. Çok da ucuz bak, piyasanın en ucuz tavuk ürünlerini satan firma Kanatlı Shop. Kümesimdeki bütün malzemeleri oradan aldım ben. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaş ne diyorsan. <laughs> Pony'me bak, karın içinde oynuyor bak. Pony. Ay yok. Neredesin sen ya? Karı çok mu seviyorsun sen Pony? Kızım benim Pony sen bu kor, kor, karı çok mu seviyorsun sen la? Ha? Tontik. Hele yuvarlan bir yuvarlan. Haydi. Haydi bir yuvarlan karınlan bir yuvarlan. Ha. <laughs> Sen kar tilkisi mi olacaksın kızım? Ha? Tilki mi olacaksın sen? Şşt. Kar tilkim benim. Kar tilkim benim. Kar tilkim benim. <laughs> Kar tilkim. <laughs> Ağlalı ittiniz. Kar tilkim benim. Ha. Aslanım benim. <laughs> E işte. Bu hayvanlar dışarı çıkmaya hiç niyeti yok. Çıkmayacaklar da zaten. Ama çıksalar da bir şey olmaz. Şimdi arka tarafa doğru gidelim. Benim light bırakmalarımı göstereyim. Buradaki tavşanlara da yem vereceğiz bu arada. Veririm zaten. Vay be. Bu kar böyle ya mesela bak. Güneş çıktı. Ben size söyleyeyim. İki gün sürmez. Hatta bugün bile akşama dek komple eritebilir buraları. Çünkü güneş çok iyi bugün. Çok güzel vuruyor güneş. Muhteşem. Evet. Brahmalarımız burada. Dev brahmalarım benim. Emrah Bilgi hattı. Emrah Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bu hayvanları bana vesile olarak gönderdiği için yumurtalar gönderdi, hayvan gönderdi. Sağ olsun var olsun, desteğini hiçbir zaman Harikalar Diyarı'ndan esirgemedi. Teşekkür ediyorum başkanım. Cansınız. Sizleri çok seviyoruz. İnşallah daha nice güzel brahmalar da nasip olur cümlemize. Arkadaşlar kar yağışı deyip geçmeyin. İşimiz gerçekten zor oldu. Kar yağışlarında kümes içerisinde iş yapmak, çalışmak. Şimdi babam suları dağıtmaya başladı. Ben de aynı şekilde birazdan suları dağıtmaya başlayacağım. Videoyu almayacağım. Çok fazla bu şekilde video çektik. Zaten gösterdim suları nasıl dağıttığımızı falan.
Şimdi bizim yapacağımız tek şey, güneş de alnıma alnıma vuruyor. Bir de yerde komple kar. Kameraya bakamıyorum. Hah, şimdi daha iyi. Ana, nana iyiymiş ha. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Farklı içerikler çekmeye çalışacağım. Hava çok soğuk. Kar yağıyor. Yerler de gayır kardeş. <laughs> O yüzden çekimle de zorlanıyoruz. Ama elimden geldiğince sizlere video yetiştirmeye çaba göstereceğim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.